Sultangazi'de Bilim Merkezi'ne dev planetaryum. Sultangazi Belediyesi, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bilim ve Kültür Merkezi, astronomi tutkunlarına unutamayacakları bir deneyim yaşatmak için harekete geçti. Bilim Merkezi'nin terasına dev bir planetaryum kuruldu. Tanıtım programına Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman Dursun da katıldı. Matematikten astronomiye, resimden fen bilimlerine, robotik kodlamadan dramaya, 12 atölye ve 16 branşta eğitim veren Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bilim ve Kültür Merkezi, geleceğin mucit ve sanatçılarını yetiştiriyor. Pandemi sebebiyle eğitimlerini online olarak sürdüren Bilim Merkezi, birbirinden renkli aktivitelerle çocukların bilimle iç içe olmasını sağlıyor. Bilim Merkezi, eğitim anlayışta da fark yaratmaya devam ediyor. Uygulamalı eğitimlerle bilgileri daha kalıcı hale getirmek, çocukların kendilerini adeta uzayda hissedebilmeleri için Bilim Merkezi'nin terasına dev bir planetaryum inşa edildi.
Bugün burada Sultangazi'de bir planetaryumun açılışıyla sizlerle beraberiz. Esasında Türkçe ifade edersek bir uzay eviyle karşınızdayız. Bu uzay evinde gökyüzünü, güneşi, gezegenleri, gök cisimlerini sanal bir alemde göreceğiz. Sanal bir aleme bunların hepsini yansıtacağız. Bilime meraklı olan özellikle gençleri, çocuklarımızı burada bilimle iç içe burada yaşamalarını sağlamış olacağız. Esasında teknolojinin hayatımızdaki, özellikle gençlerin, çocukların hayatındaki önemini biliyoruz. Teknolojinin bir tarafı da bilim. Bilimle ilgili çalışmalarımızı son sürat yoğunlaştırıyoruz. Bizim burası bilim merkezimiz. 12 tane atölyemizin olduğu, 18 tane salonumuzun olduğu büyük bir bilim merkezi. Ve astronomi atölyesi de şu görmüş olduğunuz atölye, astronomi atölyemiz. Yaklaşık 3 yıldır faaliyette bulunuyor. Bunu astronomi atölyesini bugün planetaryumla, bir uzay eviyle taçlandırmış olduk. Bu uzay evinde gökyüzüyle ilgili birçok bilinmeyeni bilinir hale getireceğiz.